Merhabalar. Bugün sizinle Joom Sentos'a nasıl bağlanır onu göstereceğim. Sentos panelimizden ayarlar, yurt dışı pazar yeri ayarları, Joom ayarlarına giriyoruz. Yeniden yönlendirme U R L'imizi kopyalıyoruz ve Joom Merchant sayfamıza ilerliyoruz. Burada sağ üstteki alana tıklayıp A P I uygulamaları diyoruz ve yeni uygulama oluştur diyoruz. Buraya Sentos yazıyoruz. Mağaza, birden fazla mağazanız olabileceği için hangisini bağlamak istiyorsanız onu seçmeniz gerekmekte. Seçiyoruz. Yönlendirme U R L'imizi buraya yapıştırıp kaydet butonuna basıyoruz. Başarıyla kaydoldu. Müşteri kimlik numaramızı kopyalıyoruz. Sentos tarafına yapıştırıyoruz. Müşteri gizli anahtarımızı kopyalıyoruz. Sentos tarafına yapıştırıyoruz. Mağaza ismi önemli değil. İstediğinizi yazabilirsiniz. Burada önemli olan bir kısım ürün yükleme dili. Siz, e, Joom'u açarken hangi dili seçtiyseniz onu seçmek zorundasınız. Türkçe ya da İngilizce olarak açtınız, dili seçiyorsunuz. Daha sonrasında sipariş aktarım ayarları var. İptal edilen, iade edilen siparişler otomatik stoğa eklensin mi yoksa manuel olarak ben mi ekleyeceğim? Onu seçiyorum. Joom ürün gönderim ayarları kısmında eğer ürünlerinizin içerisinde burada yazanlardan biri varsa bunu default olarak seçebilirsiniz ama herhangi bir tehlikeli bir madde yoksa tehlikeli değil olarak seçebilirsiniz. Ayrıca kritik stok kullanım alanında buradan pasif ve aktif olarak seçebiliyorsunuz. Kaydet butonuna basıyoruz. Erişime izin ver diyoruz. Evet, şu an Joom mağazamız Sentos'ta aktif. Burada, e, varsayılan depo alanı var. Bu şu an Türkiye'de aktif olarak kullanılmıyor. O yüzden default olarak geliyor. İleride aktif olduğunda o da sistemimize eklenecektir. Eğer Joom teslim alma adresleriniz varsa senkronize et diyerek Joom tarafından bunu getirebilir. Ya da kendiniz Sentos üzerinden bir teslim alma adresi oluşturarak Joom tarafına gönderim sağlayabilirsiniz. Şu an A P I'lerimiz bağlandı. Her şey aktif. İyi çalışmalar, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.